Şimdi kardeşim biz küçük çiftçilik de var. Tabii bir patlıcan közleriz. Tarlaya gideriz de biz her şeyi alma, her şeyi alma mümkünatı yok. Torun torba da var bizde. Evet. Bir bizim kendimize sorun değil, çocuklarımız var. O patlıcanı yeriz orada, üstünden bir sigara yakarız. Dünyanın keyfi bir daha çalışmaya giderim ben. Ama küçük bir zam koyuyorlar, o sigarayı el koyuyor hemen. La arkadaş ben kebap yemiyorum, döner yemiyorum, bilmem ne yemiyorum. Benim yediğim patlıcan o bu ot çöp. Sen benim bir tane sigara ta bilmem nereye kadar çıkacak ne var ya, bu da zam yaptık diyor. Oraya geliyorsun pazara, zam yaptık tamamen me yaptığın zama hadi ne kaldı elinde? Marul. Tek marul. Kış mahsulü bu. Sulaması yok bilmem nesi. Kışın olan mahsul. Bir tek marul al bakayım kaç para. Yine de Allah devletimize zeval vermesin. Çok basit şeylerde ne bileyim ki ya. Ben 9000 kusur günden emekli oldum. Devlet bir kanun çıkardı. Bir süt fişi bul, süt fişi bir tek. Hiçbir şey yapmadı. Bu adamın yengin yakasında hiç kir görünmedi. Benim dinim sikildi elin kapılarında ırgatlık yaparken. Anladın mı? 9000 kusur günden ben emekli oldum. 7500 lira para veriyordu. Seçimden evvel bir kanun çıkardı. Herkes 7500 lira alacak. Arkadaş bu bir süt fişine. Benim evvela ben Bağkurluydum. Evim icra çok geldi gitti. Benim karı beni terk etti ki de ev icracı geldi diye. Ama bir süt fişi buldu adam, bir kanun çıkardı gitti. Onu da 7500 lira. Arkadaş bu adam ne etti ya? Benim yatırımım ne? Benim çektiğim ne? Ben 7500 lira, bir onu 7500 lira diyorsun. Biz enayi miydik ya? Ne ettik biz? Biz enayi miydik? Biz herkesin eşeğimiz, bizim günü gelen bizim inecek. Şimdi ben açık konuşayım.
He, söyle.
Ben bir kere mi iki kere mi MHP'ye oy verdim. 2002'den beri AK Parti çıkardan beri doğrusunu konuşayım. AK Parti'ye verdim. Ben hiç yalan yok, dolan yok. AK Parti'ye verdim. Güveniyorum. Bu devletlerin başına gelen belalardan gelmesin bizim başımıza.
İnşallah.
Bizim koruyor.
İnşallah.
Bizim o bakımdan bir şey diyecek yerimiz. Bak milli savunmamız, bilmem neyimiz, onumuz, bunumuz. Takdir edecek işler dolu.
Doğru doğru. Onlar var canım.
Ama da paçasından tutup öyle elini almayacak işler var. Çok basit işlerde.
Anladım.
Çok basit işlerde. Ya bunlar fark edemiyor mu bunlar ya?